Evet, merhaba değerli izleyicilerimiz. Geldi bahar ayları, açtı badem çiçeği, yaprağı diyelim ve gördüğünüz üzere badem ağaçlarımızın nihayet bu sene meyvesini yiyebileceğimiz moral meyvelerinden bir tık daha fazlasını gördük. Siz bu ağaçların ufak sigara dalından daha ince olduğu fidanken dikilmiş dönemlerini biliyorsunuz. Bugünlere getirdik. Ee, burada Lauren çeşidi var. Şöyle göstermek istiyorum size. Meyve verimine bıraktık nihayet. Meyve tutumları çiçekten meyveye dönmeye başladı artık. Yapıları görüyorsunuz. Ağacın genel yapısına baktığınızda alt dallarda muhteşem bir meyve tutumu var. Bu ağaçtan tahmin ediyorum ki üç kiloya beş kiloya yakın bu yaşlarda şu anda meyve alacağız. Meyve tutumu, çiçek açımı çok iyi. Bu da aynı Chandler cevizi gibi meyvesini çok saklayan bir çeşit. Buralarda meyvelerini görüyorsunuz. Çiçeklenme dönemi bitti. Bakın Nisan'ın beşindeyiz. Şükür önümüzde don zararı da yok. Ağaçlarımızın gelişimi de iyi. Ağaçlarda herhangi bir hastalık emaresi de yok. Bademin en sevdiğim tarafı erken mahsulünü vermesi, bakımlarının erken başlaması. Bu tarafını iyi, çok seviyorum ve meyve tutumunun da iyi olması. Biz bu çeşitleri sizlere tanıtırken ülkemizde yeniydi. Don vurur mu, tutar mı, meyvesi nasıl olur gibi sorularla çok karşılaştık. Ama bademin gelişim dönemindeki sonuçlarını siz görün istedim. Bu dönemden sonra biz ilaçlamalarımıza başlıyoruz. Çünkü çiçeklenme dönemi bitti bademde. Bu dönem bittikten sonra hemen biz hava koruma ilaçları, mantar ve kurt ilaçlarını atmaya başlıyoruz. Sizler de çiçeklenme biter bitmez bademdeki bu hastalıklara kulak verin ve ilaçlarınızı atın. Güzel sonuçları kesinlikle alırsınız. Bu meyve manzaralarımızı sizlerle paylaşmak istedik. Seneye bu ağaç bu verdiği meyvenin beş kat daha fazlasını verecektir. Çünkü artık sert budamayı bitirdik. Sert budama dönemleri bitti. E, veriminden bahsediyorum hep Lauren'in. Biz aynı dönemde buraya bir adet de Faragnes dikmiştik. Bakın şimdi Faragnes'in de hakkını yememek lazım. Faragnes'te de meyve var. O ön taraflarından çok arka taraflarında var. Şurada da gözüküyor meyveleri. Diğer dallarda da gözüküyor ama Lauren'in bu meyve oluşturma yapısı gibi, bakın şurada da var bir meyvesi. Daha yeni çiçek, yani çiçeklenme dönemi yeni bitiyor fark ettiyseniz Faragnes'in. Lauren bitirdi.
Ee, ve neredeyse meyve iriliği daha yükseğe geldi. Gelişimi de çok hızlı Lauren'in. Ve e, Faragnes'ten bir tık daha geç açmasına rağmen o meyve dönemini hızlı toparladı. Bu da şunu anlatıyor aslında bize. Demek ki e, geç açsa da meyve gelişimi hızlı oluyor. Ne kadar hızlıysa gelişimi aslında o kadar iyi. Çünkü meyvenin şu ufak pirinç tanesi kadarken dönemiyle zeytin kadar olduğu dönem arası hızlı geçiyorsa pirinç kadarken meyveler soğuktan çok zarar görür. Ama bir zeytin kadar olduğu anda soğuk kolay kolay zarar vermez. O yüzden Lauren benden bir puan daha fazla kaptı. Hızlı bir meyve gelişi oluşturma dönemi var. Bu tarafı çok hoşuma gitti Faragnes'e göre. Tabi bunları yaşayacağız, göreceğiz. Faragnes'in de hakkını yememek lazım. Çok güzel bir çeşit. Faraduel, bunlar çok güzel çeşitler. Ülkemizde daha çok bunlar biliniyor zaten. Lauren yeni bilinen çeşit. Her gün değişen bilgiler oluyor. Bunları size aktarmaya çalışıyoruz. Bademle ilgili bu güzel döneme gelmişken sizlere de bir video çekelim istedik. Budama yaptığımızda kupkuru olan dallar yeşillendi, çiçeklendi, meyveye döndü. Umarım hepinizin fidanları bugünleri görür, yeni diktiğiniz fidanlar. Budama şeklimizde, terbiyemizle olabildiğince doğru şeyler yapmaya çalışıyoruz. Bu videoda umarım sizlere faydalı olmuştur. Bizim elimizde Faragnes, Faraduel ve Lauren fidanları her daim bulunmakta. Temin etmek isteyen üreticilerimize her zaman yardımcı olmaktayız. Bir sonraki videoda görüşene dek herkese iyi günler diliyorum.